Güzelliğini de görüyor. Köyümüzün bu kadar büyük olduğunu söylüyor. Bahçıvancılıkla, tarımla uğraşıyoruz.
TÜİK verilerine göre altı bin altmış dört nüfusla Türkiye'nin en kalabalık köyü olarak ilan edildi. Ee, köyümüz e, göç veren değil, göç alan bir köy. Ee, Karabük'e ve ilçemiz Safranbolu'ya yakın olması sebebiyle Kardemir e, Demir Çelik fabrikalarının ve Karabük Üniversitesi'nin yakın olması sebebiyle sürekli göç alan e, cazibe merkezi haline gelmiş bir yerleşim merkezi. Hem köy hayatı hem kent şehir hayatının yaşandığı e, güzel yerlerden bir tanesi. Bunun için sürekli e, nüfus artışla, artışı devam ediyor. Köyümüzde e, ilkokulumuz var, ilköğretim okulumuz, sağlık ocağımız, kendimize ait, e, köyümüze ait düğün salonumuz. E, bunun yanında iki tane K Y K yurdu, iki tane tekstil atölyesi, e, ulusal marketler. Tabii kalabalık olan yerlerde hizmet de bir, bir yerden gelmiş oluyor. Köyün asıl geçim kaynağı e, eskiden beri gelen tarım ve hayvancılık. Profesyonel anlamda seracılık faaliyetleri köyümüze devam ediyor. Karabük'ün e, yerel, yerli üretimde sebze üretiminin önemli bir kısmını köyümüzde yetiştiriyoruz. Belge olabilecek e, kapasitede bir köyüz. E, TÜİK verilerine göre doksan bir tane ilçeden büyük bir köy. Kalabalık bir köy, öyle diyelim. Köyümüzde iki tane K Y K yurdu var. Bu yurtta e, kalan dört bin öğrenci, öğrenci var. Bunlar nüfusun dışında. E, Bostanbükü nüfusuna kayıtlı değiller ama Bostanbükü'nde ikamet ediyorlar, yaşıyorlar bu öğrenci kardeşlerimiz. E, bunları da kattığımızda köy nüfusumuz yaşayan nüfus olarak on bini geçiyor. iki bin yirmi iki yılında e, deprem şey e, pandemi ve deprem sebeplerinden dolayı e, geçici kiracı noktasında köyümüzde azalmalar oldu.